La ilahe illallah. Önde la var. La nefi deniyor. Olumsuz anlamına geliyor. Buradaki la bütün cinsiyeti nefyediyor. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. İnsan önce kalbinden başlayacak. Kişi önce, herkes, hepimiz önce kalbimize bakacağız. Acaba kalbimizde Allah'tan başka bir Rab var mı kalbimizde acaba? Önce kalp temizlenecek. Buna enfüsü deniyor. Enfüsü. Yani nefisten kişi kendinden başlaması. Sonra afakı deniyor. Ufuklara ondan çıkmak böyle. Kalpten başlayacak. La ilahe derken kalpten başlayıp afaki ufukla dolaşacak böylece. Kişi çevresine bakacak. Ağaçlar, dağlar, taşlar, denizler, insanlar, ay, yıldız, güneşler. Bunu ilah olabilir mi? Olamaz tabii. Her biri Allah boyun eğmişler. Mevla buyuruyor, Bismillah. Eşşemsü vel kameru vel nücumu müsehharatun bi emrih. Bakın. Güneş de, ay, bütün yıldızlar Allah'ın emrinde, kesin denetiminde hepsine boyun eğmişler böyle. Her biri yerinde yörüngesinde ayrılamazlar. Bir milim ayrılamazlar muhteremler. Onların dönüş hızları da Allah'ın takdiriyle hesaplanmış. Bir zerre emrin dışına çıkamazlar böylece. İşte bir insan önce kul kendi kalbinden başlayacak. Kalbinde Allah'tan başka bir put ilah olmayacak kalbinde. Kalbi Allah bir diyecek, inanacak Allah Teala'ya. Allah kalp teslim olacak. Sonra kul ne yapacak? Afaki böyle. Çevreye bakacak ki evet, ilah olamazlar bunlar böylece. İşte illallah yine kalbe dönüyor bu sefer. Kalbe vuruyor böyle. Kalpten başlıyor la ile bir devre diyor, devran ediyor. üç yüz altmış dereceye tamamlıyor. Yine kalbe geliyor. İllallah. Ancak Allah'tır ilah. Odur Rabbül Alemin. Odur yaratıcı. Odur. İşte imanın özü bu muhtemelen böylece. Öyle iman, imanın tahkiki olması, imanın gerçekçi olması gerekiyor böyle. Allah diyen kişi Celle ne dediğini bilmesi gerekiyor kişinin böylece. İşte önce Allah iman Celle Şanı. Mevla buyuruyor, tümüne billahi, ondan sonra ve Resulühü, Allah'ın Resulüne, peygambere iman.